Ekrandan bakıyor aynı yerde mi hala falan.
Evet.
Ama öyle. Kural kuraldır.
Hadi bakalım.
Sen biliyorsun nereden başlanıyordu?
Kırmızı.
Baba pembe siyah doğru değil mi?
<laughs>
Nerede değil?
Siyah orada değil.
Nerede? Ver o işte. Siyah mı önde? Bak burada yeri işte ondan mı? Tamam. Onun da yeri orada değil. Böyle zaten yandan vurmuyorlar mı işte? Hadi al bakalım ıstakanı. Tebeşir de orada.
Burada var, burada var.
Gel.
Onlar uzatma şeyleri.
Ha pardon, şuradalar.
Evet.
Onu demeye çalışıyorum. Buraya dolu var ya.
Sırayla. Hadi bakalım.
Masada tebeşir. İyi tebeşirle bunlar ölmüş. Pike yapmak yok. Şey yapmak. Neydi onun adı? Pike mi? Yaklaşık 20 sene falan oldu ıstakayı tutmuyorum. <laughs>
Babanın da öyle.
Öyle zaten.
Çok izliyor ama oynamadı hiç.
Acayip zor bence biliyor musun?
Bak faul yaptım.
Faul. Eksi bir faul. Yazarsınız babama eksi bir.
<laughs> Eksi bir.
Yazdım.
Şurada galiba skor tablosu şurada mı?
Bir şey soracağım. Burada istediğin yere koyamıyor musun? Yok. Şurada mı bir yere koyabiliyorsun?
Yok yok, bu buradan bu yana istediğin yeter.
E tamam istediğin. Tamam bir daha at istersen. Faul.
Hadi bir daha at, bir daha. İzin veriyoruz.
Şurada galiba skor tablosu. Ali.
Aa okumayı bilmiyorum ben. Yani.
Okumayı bilmene gerek yok. Skor tablosu diyor.
Yok bu şeyi 4'ten 5'ten her türlü farklı rengi var aslında.
Şurada şeyleri var galiba. Hop.
Aldım ya.
Güzel.
Hadi bakalım.
Ali amca uzatma lazımsa şeyler burada.
Ya. Aletler aşağıda baba.
Evet Alican.
Vay.
Ah be. Hiç girmez lan bunun delikleri daha mı küçük? Demek ki harbiden doğruymuş.
Aynı.
İzlediğin televizyondaki gibi olmuyormuş. Buraya gelince heyecan yok.
Televizyonda çok kolaydı.
Ha.
Ceren sen at nereden biliyorsun?
Ben de atayım. Hadi bir tane ben.
Hadi bakalım. Atsana demek kolay Ali'cim.
Ben çok iyi atarım. <laughs>
Daha faul yaptı Ali. Ali faul yaptı.
Şimdi ben hangisini atacağım?
Yazık günah kıza snooker bıraktın lan. Sen beyaza vuracaksın.
Kırmızıya önce vuracağım.
Şu kırmızıya vur.
Hadi Ceren.
Bana uzatma lazım.
Ha dur uzatma. Ha, git oradan X var. X'i al. Heh.
Seyretmek gibi olmuyor değil mi?
Baba al oradan. Kırmızı mı? Burasına vurman lazım beyazı.
Artık bana gelişti Ali.
Okey çok iyi.
Ay oynattım.
Ben de oynayayım mı bir kere?
<laughs>
Topumu atamamakla kalmadı.
<laughs>
Bir de kural ihlali yaptım.
Bir de kural ihlali yaptın aşkım.
Hiç.
Evet, sıra Ali Polat'ta.
Sonra hemen teyze atsın.
Oo, bu daha ısınma turu o zaman. Ali amca bütün renkleri değdiriyor. Bir dakika, bunların yerlerini almamız gerekmiyor mu peki?
Hayır hayır.
Hayır, kaldığı yerde kaldı.
Onlar değiyorsa kalıyor.
Öyle mi?
Tabii.
Sokarsan eski yerine diye.
Değdiği yerde kalacak.
<laughs> Ben oynamıyorum.
Böyle oyun mu olur ya? Ben oynamıyorum.
<laughs>
Girmez.
Bir tane top girsin de bari artık bir günah çıksın oyun.
Daha olsun.
Baban şimdi onu. Ya da şu kırmızıyı da atabilir. Aa, ooo Ali amca.
Oo, faul yaptı.
Beyazlar gitti.